Evet değerli Art T V izleyenleri. <clears throat> Bugün e, aslında bu gece demek lazım çünkü akşam oldu. yirmi beş Aralık iki bin yirmi üç. E, benim bu geceki gündemim aslında planladığım bir gündem değil. Ben genellikle her şeyi planlayıp programlayarak belli bir düzen içerisinde yapma gibi bir alışkanlığa sahip bir kişiyim. Aslında e, bu alışkanlığım muhtemelen bu e, kanalın idaresinde ve programlarının düzeninde de kendini belli ettirmiştir. sekiz senedir ben bu kanalı işletiyorum. iki bin on beş yılından iki bin yirmi üçe kadar sekiz dolu dolu yıl olmuş mudur? Tam hesap edemedim ama yuvarlak hesap sekiz diyelim. Şimdi bu sekiz sene içerisinde de, e, aslında, e, kendimi bir hayli, e, disipline ederek, demeyeyim de terbiye ederek, e, bu yayınların muntazaman ve bir seviyeyi koruyarak mümkün olduğunca özgün konulara değinmeyi tercih ederek basmakalıp konulardan, harcı alem şeylerden, çok popüler olabilecek şeylerden bilhassa imtina ederek özenle seçtiğim gündemleri işleyerek ve bu işlediğim konuların, e, böyle bir bütünlük içerisinde olmasını, birbirine bağlanmasını, konuların birbiriyle alakadar olması ölçütünde gözeterek ve mümkün olduğunca bu şekilde böyle bir, e, modüller kümesi olarak adeta kurguladığım ve modül ve modül inşa ettiğim, e, bu kanalın sekiz yıllık performansına baktığımda ki, e, bu sekiz yıl içerisinde yüklediğim, e, filmlerin yekün itibarıyla altı bini geçtiğini, yedi binden az olduğunu, takriben altı bin ila yedi bin menzilinde olduğunu oradan istatistiki bir veri olarak okudum ben. Şimdi aslında e, bu şeye başlarken ben hakikaten böyle bir yapının ortaya çıkacağını e, tahmin etmiyordum ve ummuyordum. Ama e, netice itibariyle böyle bir modül modülü eklenerek, konu konuyu eklenerek, bazı şeyler bazı şeyleri eklenerek bir bütünlük oluşturan bir sanki sistem, bir modüler sistem çıktı izlenimini alıyorum. Şey gibi, bu eskiden yörüngedeki uzay istasyonlarının, mesela Soyuz istasyonunun birbirine modüler parçaların eklenmesiyle kurgulanan bir düzenine teşbih edebiliriz. Teşbihte hata olmaz. Şimdi tabii biz burada e, kimseyi soymak amacıyla <laughs> e, Soyuz modülü kurmuyoruz. Bizim öyle bir amacımız olsa zaten niye e, böyle bir amatörce faaliyeti icra edelim? Soyulacak, e, yani soyma gibi bir niyetimiz olsa, bir maddi menfaat beklentimiz olsa zaten böyle işlerle uğraşmazdık, başka işlerle uğraşırdık. Bu tamamıyla amatör ve bir şahsın e, inisiyatifiyle ve ısrarla ve bir performansı zorlayarak adeta e, götürdüğü bir kanal. Ben bu kanalın hem içeriklerini hazırlıyorum, hem sunumlarını, deneylerini ve teknik olarak her şeyini bir kişi, bendeniz yapıyorum. Aslında beni de yoruyor bu. Şimdi aslında e, böyle bir nitelikli yayını ve özgün yayını e, tek kişi çalışarak ve hiç bir maddiyatla ilişkisi olmayan, popüler olmayan konuları bu şekilde işlemek başlı başına bir başarı olarak nitelendirilebilir. Velev ki az seyredilmiş olsun. Aslında az seyredilmiş olması dahi tartışılabilir bir konudur. Çünkü konuların hususiyetine baktığımızda zaten bunların az rağbet göreceği besbellidir. Buna rağmen belli bir sayının üzerine çıkıldığında ben diyorum ki bu ölçüde e, soyut ve halkın büyük kitlesini alakadar etmeyecek konuları işlediğim halde bazen reytinglere baktığımda, yani tıklanma sayılarına baktığımda yüzü, iki yüzü, üç yüzü hatta beş yüzü geçmiş filmler olduğunu görüyorum. Ben bunları istatistiki veri olarak görebiliyorum burada. Dolayısıyla bu sayılar sayılar pek yalan söylemez. Demek ki bu şartlarda dahi fikri bir takım soyut konuların, bilimle ilgili felsefi konuların, yani kitlenin vasati seviyesini pek ilgilendirmeyen, onun ötesine düşen konuların dahi az buçuk da olsa rağbet görebildiğini ve kendine has bir e, müdavim grubunu veya ara sıra izleyenleri de tuttuğunu görüyoruz. Şimdi aslında e, bu fikri e, düşündüğümde ve aslında sekiz yıldır bunu sürdürdüğüm ve pek çok konuyu tükettiğim, yani işlenecek çok konu var ama pek çok konuyu da tükettiğimi de bir kenara yazdığımda ve aslında böyle bir performansı sürdürmenin benim için de yorucu olduğu fikrini düşündüğümde bazen sırf bir şeyi bitirmek için, bir projeyi bitirmek için geceleri uykusuz kaldığımı, uykusuz kalma pahasına bu filmleri oturarak ve gece uykumdan fedakarlıkta bulunarak bilgisayarın başında bekleyerek filmlerin YouTube sistemine yüklenmesini beklediğimi de düşündüğümde benim için kendi rahatımdan da fedakarlık etme pahasına ben bu altı binden fazla modülü olan modüler sistemi kurdum. Hatta çoğu kez e, bazı yerlerde ve zamanlarda internet bağlantısı olmadan internet kafelerden, çeşitli seyyar platformlardan, kablosuz ağların erişimine açık mekanlardan, kafelerden, şuradan buradan yüklediğimi hatırlıyorum. E, dolayısıyla ama netice itibariyle öyle de olsa böyle de olsa bence bu kanal sanki neredeyse diyelim misyonunu tamamlamış gibi gözükmektedir. Şimdi bir şeyin misyonunu tamamladıktan sonraki faaliyeti e, acaba mantıklı, makul ve e, şey olur mu diye düşünüyorum. Şimdi e, şunu düşünüyorum ben. Şimdi acaba bu kanalı ben sona erdirsem e, bu kanalın müdavimleri veya izleyicileri bu durumu nasıl değerlendirirler? Şöyle kanal içi bir e, plebisit yapsak veya izleyici e, izleyicinin oyuna sunsak, acaba ben gelecek tepkileri merak ediyorum. Ya tamam, senin dediğin doğrudur, zaten senden bıktık olabilir. Ee, yani ben anlayışla karşılarım. Senden bıktık artık, seni bu ekranda görmek istemiyoruz derlerse de anlayışla karşılarım. Çünkü ben de televizyon izlerken, ben de televizyon izleyicisiyim. Hem internette hem normal televizyonlarda bazı yüzleri görünce artık diyorum ki <laughs> yani şu adam şu televizyona çıkmasa artık yeter be. Şimdi bu e, ikrah e, etme hissi vardır ya, ikrah etmek derler ona Türkçe'de. Yani e, ikrah hissi geliyor bana. Şu adam, şu adamın suratı şu televizyonda gözükmese artık. Ha, izlemiyorsunuz ama bir yerlerden gözüküyor. Şimdi ben de o duruma düşmek istemiyorum. Muhtemelen pek çok şeyde olduğu gibi hayatta insan hep kınadıklarının akıbetine e, sonunda varıyor. Şimdi e, o, dolayısıyla ben de öyle e, televizyonlarda ve medyada mütemadiyen karşımıza çıkan yüzlerden e, ikrah ettiğim için eğer izleyenlerimiz benden bıktılarsa ben onları anlayışla karşılarım. Kesinlikle kızmam, e, gücenmem ve e, eğer böyle bir Art T V içerisindeki demokratik esaslara göre yapılmış plebisit'teki hakim kanaat, ya artık şu kanalı sen bitir, bir daha video yükleme, ha, yüklediklerin kalsın, e, onları isteyenler izler ama artık bıktık senden derlerse e, ben de artık kendim de bu kanalın misyonunu tamamladığına ikna büyük ölçüde. Bazı projeler var ama büyük ölçüde ve neredeyse kanalın misyonunu tamamladığına ikna olduğum için bundan sonra video yüklemeyeyim ve bir, bir süre, uzun bir süre e, bir televizyon tatiline çıkayım. Belki bir iki sene sonra, belki bilmiyorum başka bir zaman dönmek, dönme şeyini e, opsiyonunu elimde tutarak ama kanalı bir ölçüde tatile alarak ve veya rolantiye alarak acaba yeni bir yayın politikasına gitsem mi diye düşünüyorum. Şimdi ben e, böyle bir plebisiti mecbur tutacak, dayatacak bir şey de değilim. Zaten onu kimse yapamıyor. Yani <laughs> bugün bugün devletler bile bir plebisit falan yaptığında halkın yüzde yüz katılımını sağlayabilecek bir devlet herhalde yoktur. Yani Kuzey Kore'de bile böyle bir şey olamaz herhalde. Yani illa gideceksiniz, oy kullanacaksınız dedirte, dedirtebilen bir devlet yoktur. Dolayısıyla Ben e, kendimden böyle bir performansı ummuyorum. Yani şu anda yüz kişi izliyorsa bunu, yüz kişinin onu yazmaz da beş yazar, üç kişi yeter artık der, iki kişi devam istiyoruz der falan filan. Neyse, ben şimdi e, şunu şöyle bir plebisit haline, <laughs> plebisit kağıdı haline getireyim. Devam etmemi isteyenler, bitirmemi isteyenler. İşte kağıt bulalım. Kağıtta kalmadı. Neyse. Şöyle plebisit Art T V plebisiti yazalım şöyle. Şurada kalem. Bakınız, bugün demokrat olduğu iddiasında halkın e, nabzını tutarak söz söylediği ve siyaset eylediği iddiasında olan pek çok siyasetçi var. Ama ben hakiki bir demokrat olarak bu konuyu plebisite sunuyorum. Art T V halk oylaması. Şu kareyi işaretleyenler Art T V'nin yayınları bitsin opsiyonunu işaretleyebilir. Şu kareyi işaretleyenler sürsün işaretleyebilir. Ben şöyle yuvarlaklarla onları <laughs> oy kullanacakları için şey diyeyim. Mührünüzü değerli Art T V vatandaşları ya şuraya basıyorsunuz ya şuraya. <laughs> Evet, e, şimdi bu videoda e, videonun yazı yazılabilen kısmında, hanesinde fikirlerinizi bekliyorum samimi olarak. Bitsin mi, sürsün mü?